Gel Mürsel. Ay Nazan! Neredesin kızım sen? Ortalık karıştı, düzen bozuldu. Abinden haber alamıyoruz hala.
Anneciğim bir şey yok. Abime Almanya'da bisiklet çarpmış da mahkeme kararıyla para vereceklermiş. Onun için arıyormuş polisler bunu.
Ne parası ne kadarmış?
100 bin euro. Aşağı yukarı 200 bin lira kadar Muazzez teyze.
200.000 lira mı? Nazan koş kızım babana haber ver. Abin şimdi o parayı har vurup harman savurur hemencecik bitirir. Adam açmıyor telefonlarımızı kötü haber vereceğiz diye. Hadi koş.
Tamam anne. Hadi yürü Mürsel.
Bir dakika sen dur evladım. Nazan gitsin bir gözden kaybolsun sen öyle gidersin.
Laf atan olursa ağzına.
Olmaz evladım olmaz. Siz şimdi kuytulara, kestirmelere, patika yollara girersiniz. Yakışık almaz.
Ya öf anne ya öf ya.
Dur evladım dur. Kız bir dönsün köşeyi.
Of Muazzez teyze ya. Of!
Tamam hadi git.
Al kızım. Babaannenin içinde akide şekeri koydum.
Tamam babacığım.
Tamam.
Babacığım. Oo, bacım da buradaymış.
Oğlum nereden çıktı bu 100.000 euro hikayesi?
100 nereden? Ha baba ben siz telaş yapmayın diye söylemedim. Gurbette Köln'de bana bisiklet çarpmıştı. Alman hükümeti sağ olsun beni hiç mağdur etmedi. Her şey o kadar yasal ki baba, oradan geliyor para.
Babacığım ben gideyim. Senin abime bağıracakların vardır.
Dur kızım dur. Cevahir sen ne yapacaksın bu parayı?
Baba işte ne yapacağız ya? İşte böyle biraz gezer tozarız. Tatil falan. Sonra da okul, iş, evlilik.
Aferin be Cevahir. Para seni hiç değiştirmedi ha. Aynı faydasızlığa devam ediyorsun.
Ama baba ben size artık yük olmayacağım ya.
Oğlum parayı çarçur etmek yok. Kız kardeşinin nişan masraflarını harcayacaksın.
Baba daha ona var, daha yapılır, daha çok zaman var ona ya.
Çok yok oğlum. Bak Mürsel'in de ataması çıktı. Mürsel'le bu kızın adı konulacak. Ya bir abi olarak bu durum seni hiç rahatsız etmiyor mu ya? Allah Allah!
Bir abi olarak bu durum beni çok rahatsız ediyor baba. Bu Nazan'ı meydana getirmeseydiniz ben bunun abisi mabisi olmayacaktım. Hiç de rahatsız olmayacaktım.
Bak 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 eşek herifin ettiği lafa bak ya.
Babacığım ben gidiyorum. Eve dip bucak gireceğim. Abicim sana da bütçeyi çıkartırım ben artık, tamam mı?
Ulan yanda durdunuz, ortak oldunuz değil mi?